Subnautica Below Zero'nun yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün bir şey söyleyeyim mi? Bugün kar tilkisini yapıyorum. Neden buraya geldim? Geçen bölüm biliyorsunuz hipotermiden ölmüştüm. Sıddık ne yapıyorsun annem? Oğlum ben bir şey söyleyeyim mi? Az önce kayda girerken de Sıddık'ı göremedim. Hayır ya. Gerçekten böyle bir şey oldu mu? Bir dakika, biz geçen hipotermiden öldüğümüzde... Burada bu kim lan? Ortak yaşam kim oğlum? Sıddık hayır burada. Gerçekten gitmiş. Siz niye geliyorsunuz ayrıca? Ben...
Seek fluid intake.
Ablacığım bak hep kaos anlarında giriyorsun. Bir dakika, Sıddık gitmiş. Benim güzel Junior Sıddık'ım gitmiş. Neden gitti acaba? Kesin bunu kıskandı. Kesin bunu kıskandı. Aa bir dakika, buradaymış. <laughs> Ben seni envanterde göremedim. Ay çok korktum. Bir şey söyleyeceğim. Ben seni üstümde taşıyayım. <laughs> Tamam sen orada kal. Ay çok özür dilerim. Ay çok salak gibi gözüktüm değil mi? Aklım çıktı, buradaymış. Ben bu arada envanter... <laughs> Neyse tamam. Hey, hayır, hayır, bunu görmediniz. Bir an şey gibi oldu, anladınız mı? <laughs> Tamam sus. Şimdi bugün sizlerle birlikte abi kar tilkisini yapacağız. Bu çok önemli bir item. Bunun için manyetit. Abi ben manyetitin nerede olduğunu bilmiyordum ama bir arkadaşınız, o çocuğun ismini unuttum. Ama ona gerçekten teşekkür ederim. Benim bir videomu söyledi bana. Dedi ki abi sen bu videonda bir yere çarpıyordun. Sen bu videonda dedi gidip yanından geçtim manyetitin, görmedim falan dedi. Harbiden gittim izledim videoyu ve gerçekten <laughs> gerçekten orada manyetit varmış. Gittim onu aldım abi. Şimdi şu Builder aracıyla gideceğim ve büyük ihtimal karın üzerine kuruluyor. Çünkü az önce denedim. Kayda girmeden bir denemiştim. Suyun içinde herhangi bir şekilde o kar tilkisi istasyonunu kuramıyorum. 3 tane kablolama setim. Yalan olmasın ya da 2 tane. Öldürmedik hayvan kaldı mı okyanusta? İnşallah doğru gidiyorumdur bu arada. Bak gene sağa sola baktım. Hayır hayır. Hayır hayır. Rotan hayır. Hayır, rotam kaybolmadı. Tamam, burası doğru rota. Şimdi dediğim gibi 2 tane kablolama seti. Hayır bakmayacağım oğlum. Bana ne arkamdakilerden ya. Ben yoluma devam ediyorum. Ve Sıddık burada. Bir şey söyleyeceğim. Bizi bıraktı falan sandım. Hatta <laughs> gittiğinde şuna bağlayacaktım. Herhalde robotu kıskandı falan gitti sandım. Ama o burada. Sıddık Junior is here. Pekala. Şimdi kar tilkisini umarım yapabilirim. Ekipmanlarımı sayarak girdim ama ya eminim bir parça eksik çıkacak. Yani geri gitmemiz gerekebilir, onu baştan söyleyeyim ama gitmek istemiyorum abi. Biraz yüzeye çıkayım da şu şeyi göreyim. Harbi diyorum, buraya gelene kadar 6 tane falan hayvana çarpmış olabilirim ya. 54'e dur şuna da çarpayım bari. Hatta size çarpma oyunu oynayayım mı? Bir dakika lan, çarpınca damage yiyorum. Tamam yapmayayım o zaman. Şimdi Kar tilkisini yapıyorum. Geçen bölüm çok büyük bir solucanımsı yaratığın cesedinin yanında hipotermiden ölmüştüm. Size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bakın. Ben ısıl bıçak yapamıyorum abi. Isıl bıçak neyden yapılıyor? Bak size bir şey göstereceğim. Bak şimdi. Nerede ısıl bıçak? Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu ne kadar kaos bir itemmiş ya. Bak şimdi. Pil ve şey diyor, tamam mı? İkisi de bende var.
Seek fluid intake immediately.
Dur sıvı alalım da bu ihtiyar karı beni salmayacak yoksa. Nerede sıvı alacak sıvım yok. Bir dakika. Hemen dönüyorum. Bir saniye. Kardeşim bir şey söyleyeceğim. Bunlar işe yarıyormuş lan. Güzel güzel. Hemen şuradan suyumuzu yapalım. Ben ısıl bıçağın nereden yapıldığını bilmiyorum abi. Yani burada göstermiyor. Acaba taşı... Yok lan, ne alakası var? Isıl bıçak taşınabilir. Bak bıçak gösteriyor. Bir dakika, bir tane de... Bende bıçak elimde... Bıçak elimde diye mi bunu bıçak elimde diye bunu yapmaz herhalde ya. Bak bu. Bu var ya, kar tilkisi zıplama modülü. Bunu şu an yapmıyorum çünkü kablolama setinin yetip yetmeyeceğini bilmiyorum. Bunu da yapacağız. Bunu da yapacağız. Yapmayacağız değil. Bu gürültücü bize eminim çok lazım olacak ama şu an istemiyorum. Çekme silahını da yapmıyorum abi. Dediğim gibi. Bir dakika, bu ses ne ya? Bu ildirden falan mı yapacağız acaba? Bıçağı. Hayır abi. Bu ses ne ya? Siz mi yapıyorsunuz bu sesi? Bir dakika. Aa! Siz beni istemiyorsunuz mu? Bunu sen istedin. Yemin ediyorum ben. Ah, sularımı içeyim bu arada.
Vital signs stabilizing.
Benim bıçağım. Şunu şuraya alsana be. Bir dakika. Bir VC var ya. Git. Git. Git, burası konser alanı değil. Sen de git. Sen de git. ADC kötü çocuk bugün. Gidin, bir daha gelmeyin buraya. Vallahi topunuzu keserim. Tamam. Şimdi abi ben bunu yapamadım. Bunun için özür dilerim abi. Eminim gözümün içine giren bir şeydir. Göremedim. Kusura bakmayın. Lütfen affedin. Bu aralar çok şefkatlisiniz zaten. Hiç linç atmıyorsunuz. Bu yüzden mutluyum. <laughs> O yüzden her şeyi söyleyebilirim. Şimdi kar tilkisini nereye yapacağız? Burası çok önemli. Bu base çünkü büyük ihtimal kar tilkisinin şarj olmasına da vesile olacak. <laughs> Evet, çok çok gereksiz metanetli bir söz oldu. Vesile olacak. Büyük ihtimal o zaman buraya yapayım. Tabii buradan kar tilkisini alırım. Şuraya bak, hep item atmışım yere ya. Ne kadar sorumsuz bir astronotum. Kar tilkisini buraya yaparım. Zıplama modülünü de yaparım. Zıplaya zıplaya giderim. Tilki ADC online. Kesinlikle. Şimdi. Umarım yaptırır bu. Bakalım koyduruyor. Ay nereye koyayım? Ya koy buraya ya. Dur bakayım. Tamam, kablolama seti, titanyum.
The Snow Fox hover Pad will allow you to repair and customize the Snow Fox.
İstasyon kar tilkisini üretmenize, onarmanıza ve özelleştirmenize olanak tanır.
Now your vehicle can look foxier than ever.
Artık kar tilkiniz daha çok kar çiçeğine ve... Bu arada tilkiye Foxy ismini vereceğim çünkü FNAF'çılar kanalda bayağı var ve onların da sevinmesini istiyorum. Çünkü onlar çok tatlı. FNAF'çıların hatırına bir isim verebiliyorsak Foxy diyeceğiz. Şu an item'ım yetiyor mu? 2 manyetit. 3 tane vardı. 1 pil, yağlayıcı ve titanyumum var. Hadi bana. Hadi bana mar milkisi yap. Üf üf üf. Bir dakika. Ben büyük bir şey bekliyordum. Bu çok küçük. Bunun için kime? Şurada biraz hemen ısınayım. Oo, hadi bit. Lanet olsun, havalı gözükmüyor mu? Ona isim falan verebiliyoruz mu? İsim veriliyor. Dur. İsim vereceğim önce. İsmi kesinlikle Foxy abi. Tamam mı? Foxy hangi renkti? Turuncu muydu o? Ah, FNAF'çılar şimdi de kuduruyordur. Nasıl bilemezsin? Bu arada turuncu olduğunu biliyorum kanka. Turuncu yapacağım. Foxy'yi severiz. Niye ikinci şeridi böyle? Heh. Ay karanlık oldu arkadaşlar. Rengi de gözükmeyecek ki. Bir dakika dur. Turuncu. Şöyle turuncu yapayım. İç rengini de... <laughs> İç rengini... Foxy'nin... Abi bana Foxy'nin tam rengini söyleyin, tamam mı yorumda? Siz bilirsiniz. Şu an böyle yapıyorum. Kırmızı siyah turuncu yapıyorum abi. Foxy temel tamam. Tamam. Sen tamam mısın? Ben sana nasıl bineceğim? Bindim. Bir dakika. Bu şey havada gidiyor bu arada. Boost var. Shift'le boostlayabiliyorum. Dur. Ay çok bir anda çağ atladım. Bir anda bakır çağından altın çağına geçtim. Bir dakika, bundan nasıl inebiliyorum? Tamam, E ile iniyoruz, klasik. Bir dakika. Şunu bir görelim. Benzemiş mi Foxy'ye? Bir dakika, ben zıplama modülünü de yapacağım. Öyle kolay değil. Zıplama modülünü nasıl yapıyoruz? Seni taramam mı gerekiyor? Niye taramam gerekiyor ki? Aa, çok saçma. Aa, tarattı ama hiçbir şey vermedi. Bu umarım bug değildir. Bir dakika. Aa, sen binmek istiyor musun? Senin sakalın mı çıktı lan? Oğlum ne oluyor bugün? Ay bunun sakalı çıktı lan. Ergenliğe mi giriyorsun? <laughs> Sıddık ergenliğe giriyor, şu işe bak. Lanet olsun, odamda çıplak kız görürsem seni gerçekten döverim. Bunlar niye havada? Neyse, her şey çok kötü oluyor. Hemen şuraya gidiyorum. Bu nasıl bir bölüm lan? <laughs> Bir dakika. Ben nereden yapıyordum bu arada modülü ya? Şuradan yapıyordum herhalde. Eyvah, modüle kalmadı değil mi? Modüle kalmaz. Bir dakika, ne istiyordu modül bizim için? Al işte, Tita istiyor. Lan gerçekten Tita mı istiyorsun? Ben şu an titanyum yok diye mi bunu yapamıyorum? Ay buradan Tita çıkar mı? Size bir şey söyleyeyim mi? Buradan Tita'nın T'si çıkmaz. Bir dakika, burada bir şeyleri Tita'ya çevirebilir miyiz?
Gerçekten oyundaki... Ya bir şey yapabilir miyim? Bana bunun için izin verir misiniz? Bir dakika. Nerede? Gel kanka. Hatta sen bir dakika. Sana ben pil takayım. Çok gereksizsin. Bana bir izin verir misiniz? Durun. Abi Tito olsana. Sen var ya, sen çok güzel bir oyunsun ya. Sen çok güzel bir oyunsun Below Zero. Hemen yapıyorum. Alttan girmek var mı? Yok, giremiyorum. Tamam. Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben çaktırmıyorum ama hala oyunun başındaki şeydeyim ben. Aa, bunu bir tamir edelim mi? Dur dur. Ne gerek var demeyin abi. Şunu bir tamir edeyim. Bir saniye. Onarım aleti 2'ye al. Şunu bir tamir edeyim ben. Bununla işimiz çok olacak. %100'e bırakayım. Ya bir dakika, siz buna zarar falan mı veriyorsunuz? Bunu nasıl anlayabilirim ki? Kontrol etmem gerekiyor. Bir çık, gir çık falan yapmam gerekiyor. Bir çık ne? Kanka hemen sen onar. Onarıl. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi zıplama kitini de yapacağım. Tamam. Zıplama kitini de yap. Oğlum bu ne? Şey yarısı suyun içinde ya. Sen de ol. Bir bölüm oluyor bu arada ya. Çaktırmayın da. Bir şey söyleyeceğim. Şunu kaldır. Hava bir de güneş olsa şimdi. Bir aydınlansan, bir parlasan benim için be güzel güneş. Şimdi buna geç. Bunun da şarjı bitiyor bu arada. Bana pil lazım ya. Oğlum en korktuğum şey maymunlar falan var mı acaba yer üstünde? Şimdi benim tilki nerede? Düşünsenize tilki çalıp. Tilki burada. Tamam, Foxy. Ha, ismi de var. Bir dakika. Şimdi ben sana modül takma. Aa, toplayabiliyorum. Bir dakika modül, ben seni... Bir gelsene. Az bir gelsene kanka. Ay çok da tatlı ya. Biraz kullanımı zor bu arada, çaktırmayın. Şuraya bir girer misin? Gir kanka, gir gir. Heh. Şimdi. Reis ben sana modül takmak istiyorum. Nasıl takıyoruz sana modül? Araç geliştirme konsolu. Tamam. Deniyorum arkadaşlar. Üzerinden de takılıyor olabilir bu arada. Bu konsoldan sadece isim ve renk mi verebiliyoruz? Yanlış anlamak istemiyorum abi. Şöyle yanına geliyorum arkadaşın. Kıçın. 1000 var sadece. Modülü nasıl takabiliriz buna bir düşünelim. Şuraya alabiliyoruz mu? Aa, güneş açıyor. Hemen benim bunu ayağa şey yapmam lazım. Dur bakayım şuna bir bineyim. Tamam mı? Şimdi envanterini açabiliyoruz mu? Oh, sakın suya gitme. Sakın sakın sakın. Şimdi buradan da havalı bakıyormuşum ha. Kar tilkisinin envanterine nasıl girebilirim? Bir saniye şurada bir...
Abi sadece tamam direkt şuradayken. Abi ben bu modülü takacağım bu arada. Kimse kusura bakmasın. Ben bu modülü takacağım abi. Beni sakın linçlemeyin abi. Nereden takıldığını bilmiyorum. Bin, bin, bin var. Bakıyorum. Modül nereden takılıyor? Ben nereden takıyordum mesela modülleri? Ben Suban'da modülü Suban'ın sırtına geliyordum. Takıyordum abi. Bu arkadaşın sırtı yok ki takayım. Acaba bir dakika lan. Şöyle bir gel kanka. Dur şimdi. Bir in şimdi. Bak burada topla var. Şimdi bunu topladım. Abi çok saçma bir şey yapacağım, kızmayın. Bunu toplayabilmek o kadar güzel bir... Topla var ve bin var. İstasyonundan mı takacağız modülü? Ay kafam çok takıldı buna ya. Buldum. Ah, özür dilerim, yan gövdesindeymiş. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Taktım. Ve zaten tek geliştirmesi buldum arkadaşlar. Lütfen buldum arkadaşlar. Nasıl zıplıyoruz? Nasıl zıplıyoruz? Boşluk. Okey, böyle zıplıyor. Hadi başlayalım o zaman. Siktir lan, çok iyi. Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Size çok güzel bir şey söyleyeceğim. Hiçbir şekilde hipotermi başlamıyor böyleyken. Dur suya düşmeyelim, fail olmayalım. Şimdi köprüye gideceğim. Ay ben biraz mutlu oldum arkadaşlar, kusura bakmayın. Ulan modülü takana kadar ne kadar uğraştım öyle. Onun için bir tık özür dileyeceğim sizden. Ateş etmek var mı ona bakıyorum şu an. Tamam, bu kötüydü. Şimdi yanımda bu arada şey de var, hani küçük yerlere de gireriz. Beni bununla kimse de yakalayamaz bu arada ya. Abi çok da bir şey söyleyeyim mi? Çok keyifli kullanması. Pekala biraz. Bir dakika bir dakika. Oo, burası da neresiymiş böyle? Burası bu arada kartilkisini bulduğumuz istasyon. Arkamdan biri mi geliyor? Arkamdan biri geliyordu. Neyse önemli değil. Ben köprüye gidiyorum. Ay dur. Bu sesi kar tilkisi mi yapıyor? Tamam sakin olun, sadece çalışıyorum diye denedim zıplamayı. Of. Çok iyi lan. Abi şu modülü takma sürecini biraz uzun buldum. Onun için kusura bakmayın abi ya. Yanda göremedim ama denedim. Biraz da heyecanlıydım. O yüzden yapamadım. Şimdi şöyle yapacağım abi. Kesinlikle ben bu zıplama olayını stackleyebiliyoruz mu? Hayır abi, olmuyor. Bir şey söyleyeceğim. Bu şey bu arada karda gitmiyor arkadaşlar. Bu şey nerede gidiyor biliyor musunuz? Havada gidiyor. Pervaneleri var ve havada gidiyor. Şimdi ben köprüye gideceğim. Köprüye şuradan gidiliyordu. Bups.
Tamam, çok güzel. Sonra ne yapıyorduk? Şöyle gidiyorduk. Aynen.
Seek fluid intake.
Alınabilecek sıvı mı bulayım abla? Güzel dedin. Sen onu iyi dedin. Sen onu iyi dedin. Boş ver. Şimdi ben köprüyü açmadan uçarak gidebilir miyim sizce? Sakın böyle bir salaklık yapma ADÇ. Vallahi var ya, tarihi linç yersin. <gasps> Şuradan abi, şuradan. Ben burayı nasıl görememişim? Ben hep şuradan mı baktım acaba? Neyse, önemli değil. Selamun aleyküm. Bu arada su da bulayım ha, çaktırmayın. Neyse, en azından canavarlardan kaçabiliriz böyle. Varsalar. Abi hipotermi yemiyorum. Bu o kadar güzel bir şey ki. Dur lan.
Calorie intake recommended.
Abi susuzluktan ölmeyeyim ya. Gerçekten var ya bak şöyle. Dur şurada kaydedeceğim. Bu kadar şey yapıp susuzluktan ölürsem var ya gerçekten millet benden TŞK geçer. 91 53. Neden bu kadar şey oldu? Bu biraz zarar görmüş gibi. Neden böyle ki? Neden böyle ki? Şundan ben bir dakika. Bir az şuradayım. Az dur kanka. Hatta bir şey söyleyeyim mi sana? Gel. Ben seni tamir edeyim. Ben seni tamir edeyim kankam. Şimdi. Yerden biraz kar al. Tamam. Çok güzel oldu. Of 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 of.
Vital signs stabilizing.
Of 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 of. Bin kankam bin. Tamam devam. Şimdi. %100 90 enerji şarjı da hızlı gidiyor ha. Çaktırmayın. Şöyle gidelim. Abi bir şey söyleyeceğim. Benim demir bir şey görme. Ben bunu hep yanıma alacağım bu arada. Kar tilkisi. Sen ciddi misin? Bir dakika, olduğum yere gelmiyorum değil mi? Burada düşmüş işaretleyici diyor. Bu düşmüş işaretleyici benim öldüğüm yer olmasın lan. Geçen bölüm. ADÇ ölme keyfisi. Bir de zıplarım. Ya bir şey söyleyeceğim. Şarjı çok mu hızlı gidiyor bu salağın? Neyse, kimin umurunda. Şu hızıma baksana. Lanet olsun dostum. Şunların yanından geçelim. Dur. Selamun aleyküm. <laughs> Ay bir dakika, burada yol yok. Ay bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Acaba kar tilkisiyle mi devam etmem gereken bir yer mi acaba? Kanka sen beni mi yakalamaya çalışıyorsun? Anladım kardeşim, ben sana yazacağım bir ara. Benim şuraya çıkmam gerekiyor. Bir dakika, o zaman şöyle yapacağız. Reis ne haber? Hop. <laughs> Yazık lan bu salağa. Şimdi nasıl yapalım? Bilemedim ki bigi bigi. Bir dakika. Ya orası değildir bu arada. Ben niye o tribe giriyorum ki? Şu sol taraftaki şey benim boost'umun gelip gelmediğini gösteriyor. Aa!
Aklım çıktı, bir şey geliyor arkamdan. Burası neresi lan? Az dur, az dur. Arkamdan hala geliyor mu? Gelmiyor. Az bin. Şunu da al. Kucağıma alayım hatta. Hayır hayır. Hayır hayır. Kucağa alma. Kucağa al, kucağa. Abi şuna pil takar mısın? Pil yok mu gerçekten? Benim pilim bitti mi gerçekten? Kartilkim nerede? Göremiyorum lan kartilkisini. Heh, buradaymış. Şunu kucağıma alayım. Bir dakika, burası neresi? Burası neresi annem? İyon küpü. Aa, buraları benim kırmam. Lan bu kadar iyon küpüne ihtiyacım var mı gerçekten? Allah, fenerim bitmiş lan. Bir dakika, ben şunlar biraz mantıklı düşünelim. Hiç kullanmadığım ama pil yiyen ne var? Mesela lazer kesici var. Şöyle geldim abi. Lazer kesici. Bunun pilini nasıl çıkartacağım kanka? Bir dakika bulacağım kanka, bir dakika. Şöyle değiştirdiğim zaman o pil ona gider. Şimdi bunun pilini de, ah çok güzel. Şimdi şunu da alırım. Şuraya hatta şuraya koyarım. Buna gelirim. R'lerim. Şuna gelirim, tıklarım. Ve bir anda ADÇ tekrardan medeniyeti keşfeder. Pekala, buralar nereler bu arada? Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ne oluyor? Kartilkisi ADÇ Online. Ha, o da oradan gidiyormuş. Bu arada fall damage'i çok az lan bu oyunun. Ben çok abartmışım. Ben buradan mı? Bir dakika. <gasps> Ah, ulan çok iyi oldu. Biz size bir şey söyleyeyim mi? Bak şurada önce kaydediyorum. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şuraya casusu sokacağım. Hatta bunu sokarken kartilkisini de beklersen bunun püflemesine bile gerek kalmaz. Şimdi gel bakayım sen annem, gel bir boka yara artık gel. Sen şuraya gel. Sen de şuraya gel. Okey. Annem şuraya bir bakar mısın? Bırak. Şuna gel. Ben burada durayım bu arada, ne olur ne olmaz. Annem bir gir bakayım şuraya. Ne oldu? Bir dakika lan. Burada korkutucu bir şey var mı? Bu arada arkadaşlar bunun kamera sadece iyon küpü için girmedin değil mi buraya? Alalım ama. Bak bu sağ sol mesela. Dur, buraya çıkabiliyor mu? Çıkıyor. Aferin sana kız. Ben onun cinsiyetini kız yaptım bu arada. Sakın sorgulamayın bunu. Bu ne? Manyetit. Burada da mı manyetit varmış? Oğlum manyetit burada ne arıyor bu arada? Aa! Manyetit burada ne arıyor? Envanter dolu diyor bizim salak. Sızma düzeyi falan var salağın.
Bir dakika, manyetit burada varsa suyun altında nasıl manyetit vardı? Yo, suyun altı değildi ki orası. Bir dakika lan, ben bu manyetiti nereden aldım? Bir dakika, ben şu sıvı boşluklarından aldım lan, suyun buzulun derinindeki. Ben suyun altından almadım ki. Şuna bak ne kadar salağım. Kendimi de cukcuklayayım. Şimdi çıkalım. Gel bakayım annem, aferin sana. Sen manyetit mi buldun bana? İyon küpü mü buldun? Sen çalışıyor mu? Sen çalışıyor musun annem? Ben seni nasıl kucağıma alacağım? Ben seni almak istiyorum. Depoyu toplamadan herhalde arkadaşı alamıyoruz. Aynen. Neyse, not bad, kötü değil. Şimdi bir dakika. Abi bu bölüm burada bitirmem gerekiyor. Çünkü gerçekten upload çok uzun sürüyor. En azından deniz sırrını yaptım. Şeyini, deniz tilkisini yaptım. Şey yok. Kar foxisi. <laughs> Şey, kar tilkisi işte, anladınız. Abi şuna bir daha biniyorum. Kanka sen git. Şimdi şöyle bir gidelim bakalım oraya. Az önce gidemedik. Ben o solucanı merak ediyorum ya. Yaşayanı var falan demişsiniz. Oğlum bu çok pil yiyor. Ben bundan ne yapacağım? Baksana. Böyle bir pil yeme yok kanka. Şimdi buradan bir geçit var mı? Ben mi göremiyorum? Şuraya atlayabilir miyim sizce? Çarptım bir de damage yedim. Hadi bakalım. Ama çok zıplamıyormuş arkadaşlar bu. Siz çok zıplıyor falan dediniz. O arkadaş çok zıplamıyor. Acaba ben mi yanlış yapıyorum? Kanka ne haber? Hop. Acaba ben mi yanlış yapıyorum lan? Ama sanmam. Oraya... Oo, bu ne lan? 3 tane mi? Vay arkadaşlar, iyisiniz ha. Hadi bakayım. Pekala. Şimdi. Şuradan bir geçit mi var? Allah için bu beni baba... Bir dakika lan, ben niye buradan uğraşıyorsun ki? Bir saniye. Hop, görüşürüz abiler. Şuradan bir dönmeye çalışacağım. Sonuçta aynı yere geliyor. Aha. Bir dakika, burası az önce girdiğim yer mi? Hayır, burası az önce girdiğim yer değil. Burası az önce girdiğim yer falan değil. Burası karanlık lordların mekanı. Bir şey söyleyeceğim. Şurada bir merdiven var. Çıkalım mı? Geçen bölümde çıkacağım demiştim, çıkmamıştım. Çıkalım. Bak ne yapalım biliyor musunuz? Sen gel kucağıma. Şuna bir çıkalım. Aa, vallahi de çıkılıyor bu arada. Şuna da çıkalım.
Ne bu? Bakır. Şuraya bir giriyorum abi. Bir dakika lan burada. Uf, İyisin değil mi? <laughs> Ben kar tilkisini çok sevdim ya. Bir dakika, burası az önce geldiğim yere benziyor. <gasps> Hadi daha şaşıracağım mı daha fazla? Bir dakika, buraya iyon küpü koymam gerekiyor değil mi? Kesinlikle. Koyalım. Buradan büyük ihtimal atlama noktası belirletecek. Tamam, çok güzel. Nereye gittiğini bilmiyorum. Bir sonraki bölümde bakarız. Kendinize çok iyi bakın abi. Bitiriyorum çünkü render'ı çok uzun sürüyor ve internetim çok kötü ya. Neyse. Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Hoşçakalın. Bence 10 numara bölüm oldu bu arada ya.